Sizlerle FC Mobile futbol oyunu oynayacağız. Şimdi giriyorum.
EA Sports. It's in the game.
Giriyorum arkadaşlar. Bayağı bir zamandan sonra video attım, özür dilerim için. Yani sıkışmıştım. Atamıyordum. O yüzden bugün geliyor. Ama değil. Yarına gelebilir yani, bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Arkadaşlar siz bana like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz ama ben elimden geleni yapıyorum yani. Video atmak çok zor. Çok uğraşıyorum ama sizi eğlendirmek için her şeyi yaparız. Yani arkadaşlar şöyle bir anında ya size ya biz bir şeyler yaparız. Ne geliyor, hadi bakalım. Dur. Portekiz. Yok. Sabret. Alırsa alır. Ya, git ya. Kulübe girince basalım. Şöyle. Antrenman yapacağız ya. Ya onun yerine ben biraz sevmem, çok iyi çekmiyorum. Çıkalım. Taktiğim ben sana çok pis zorlandım. Allah Allah. Tabii kaptanımız arkadaşlar bu. Paris Saint-Germain oynuyor. Maç başlanıyor. Kimle yapacağız bakalım. Arsenal'le mi? Arsenal'le yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi hadi selamlaştık. Rakibimizle pas attım, şimdi başladı. Pası verdim geriye hop. Ya ne ya? Allah'ım yumurta. Ya hiçbir şey yok. Trivela gördünüz mü arkadaşlar? Trivela bak. Trivela nasıl attım ama ya. Çok iyiydi. Ben sana çok hızlı var lan. Hadi gel hop. Böyle. Ya ne yapıyorsun ya? O da aslında görünmezdi. Yani ne yaptı? Buna mesela. Diyorsun ha. Ay ne atıyorsun bana ama. Yok dondurmadım senin daha hiç. Arkadaşlar gol yapmadık. Çak. Bunu nasıl kontrol ettim? Çok güzel. Ne var ya? Ben böyle çak böyle adamı. Pas gönderdim. Ah be, çok yüksekti. 36 dakika. Heh, böyle attım. Kullanmasın diye atıyorum arkadaşlar, yani bunu bilin. Aha, uf. Boşta durdu. Ama gol olmadı. Zaten. İşte. Geldi şimdi. Öyle kapıştı bitiyor ya.
Donnarumma 3 işte gele. Baba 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 işte Utan. Ah korner. Bismillahirrahmanirrahim. Kornerden gol atacak. Çak. Of. Koş koş. Tutalım. Arkası gönderdim. Biber oldu. Of. Kötü vurdum. Orada yani gol olsaydı. Çok yükselttim ya. Yapmak gibiydi arkadaşlar. Ha, öyle yapmak mı? Ne attın abicim? Uf. El ya. El el. El yapmadı ya. Korner. 70 dakika. Yani gönderdim. Arkadaşlar Allah'a yolladım. Ah çıktık. Hadi ya maç bitiyor. Daha birinci gol attık. Çok pis sana. Bu takdir bu takdir bu takdir iki kez sana. Helal geldi ortaya gel. Abicim gol yiyeceğiz ya. Hadi koş. Koş Tuvata. Tuvata demiş. Ya nerede bitiyor ya? 1-0 yendik arkadaşlar. Devam et.
Bir 10-0 yenerdim de arkadaşlar. Yani kötü oldu işte. Ülkesini bir Allah. Allah'ım inşallah futbol böyle Allah'ım inşallah Allah'ım inşallah Allah'ım inşallah. Amin, hayır Ronaldo. Bekliyorum. Ya. Abicim ya. Açılanıyor. Of, ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Ne? Galatasaray'la yapıyorum arkadaşlar. Ben normalde Galatasaraylıydım. Takımı Paris Saint-Germain seçtim. Aslında Barcelona yapacaktım da neyse. Başka bir zaman yaparım. Arkadaşlar yanında yeni kamera yapacağım. Video izlemeyi unutmayın ha. Özlüyorum kendi takım olduğu için bir 15'e 0 yeniyorum ya. Bak bak bak. Neden? Oğlum neden korkuyorsunuz? Uy, tam köşeye başka oyuncu olamaz arkadaşlar. Golü ise golü. Buna bir edit gelir mi? Buna bir edit gelir mi? Tabii gelir. Nasıl geçti? Buna bir edit gelsin var ya, çok güzel olur. Edit de yaparız. Güzel. Ya ne batıyorsun? Doktor. O aa çok yaptım. Ay. Bunu yaparken gitti ya. Üf, görüyorum. Şey mi ters köşe mi? Biraz gelsin arkadaşlar. Trela ne oldu? Trela. Çok iyiymiş. Buna da edit gelir. Tak bir şeyle. Oha anlamayalım öyle gol olursa. Ne lan? Çıkın. Out. Tuzak değil onlar. İki gözlü tuzak. Ben sana çok Lovelandı.
Bir şey yok bize. Ona bir şey yok mu?
Var.
Ondan sonra Alperen'i seviyorsun, Ayberk'i seviyorsunuz.
Ya video çekiyorum. Ya yapma.
Yanıma okuz var mı okuz?
Var.
He?
Var.
Ne var okuz ya? Okuz ne var ya? Çok kötü attım.
Uy, iyi pas attık ama adam yok işte. O çıkmaz yakalarsın o maç. Novellandım. Of değil mi bak şöyle. Şu ya çok yapayım. Ölüyor bak gibi. Hayır. Doktor onla iki gizli. Aa, gol sandım ya. Gol olsaydı ya. Doktor onla iki gizli tuzak. Ben sana çok gizli olamam. Koş koş koş. Tak. Neyse korner yani.
Bakalım merhaba buraya bakmayın.
Devre arası.
Onlar yaptı ki.
Arkadaşlar çok yoruldum. Güzel. Ben sana çok gizlendim. Arkadaşlar. Uy, gol şey yaparım. Buna bir edit yapacağım. Buna edit yapılır.
Berkay.
He.
Haydi.
Geleceğim. Geleceğim, bekleyin. Aa, hop da babacığım. Ya ne gönderiyorsun? Heh. Lojdo kojdo. Ya ne gönderiyorum? Ara pasımı gönderdim ben. Adam oraya al koşsun. Demirbaş. Çok. Ha, ben biliyorum yani böyle. O topu ben almazsam. Ya abi neden ben böyle uzak pas atıyorum? Elime pompala.
Evet arkadaşlar, bu maç sonu video bitiyor. Geliyorum. Geliyorum bir ya. Bu kadardı. Ya geleceğim, bir durun. Pazara yolladık beni. Ha ha ha. Ha ha ha. İki gözlü tuzak. Ben sana çok pis olayım. Ya geleceğim. İyi gitti. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.